Merhaba kripto para T R nokta com takipçileri. Bugün güzel bir gün. Ee, Binance Fan Token arenasında ikinci tokenini duyurdu. Porto futbol takımının token'ı Binance'da listelenecek. Hatta Binance ileriki dönemlerde Porto'ya sponsor da olacakmış. Şimdi e, Porto Launchpool olayına nasıl katılabileceksiniz? Bunu göstereceğim size hızlı bir şekilde. Öncelikle her videoda bahsettiğim gibi eğer Binance hesabınız yoksa, ilk defa fan token alacaksanız ya da Binance'a girecekseniz web sitemizde şu banner'a tıklamanız yeterli olacaktır. Bu şekilde yüzde yirmi komisyon indirimi kazanacaksınız ömür boyu. Bir al-sat işlemi yaptığınızda ödediğiniz komisyonun yüzde yirmisi size bonus olarak geri ödenecektir. Ki ayrıca kripto para T R nokta com'da vadeli işlemler için de komisyon kodunuz bulunmaktadır. Önemli kripto paralar hakkında bilgileri yine sitemizden alabilirsiniz. Çeşitli videoları izleyerek kripto para dünyası hakkında aklınızdaki soru işaretlerini giderebilirsiniz. Şimdi Binance'a hesap açalım öncelikle. Tıkladık bu banner'a. Burada e, ilgili bilgileri girin. Burada yüzde yirmi komisyon indirimi yazması gerekiyor. Buradaki kodun olması gerekiyor. Eğer kod burada gözükmüyorsa bu kodu buraya girin ve hesap oluştura tıklayın. Evet, Binance'a geldik. Bu adımda ne yapacağız? Bu adımda ilk başta K Y C doğrulaması yapmanız gerekiyor. Telefonunuza bir dakika içerisinde yapabilirsiniz. Çok basittir. Bu doğrulamadan sonra Binance'a para yüklemeniz gerekiyor. Şimdi bugün Porto Fan Token'i nasıl alabileceğimizi, Porto Fan Token Launchpool olayına nasıl katılabileceğimizi size göstermek istiyorum. Bu yüzden bugün Tether değil B N B alacağız. Yani B N B almamız gerekiyor. Çünkü B N B'nizi oraya kilitlemeniz gerekecek. on gün boyunca hesabınızda B N B tutarı tutmanız gerekecek arkadaşlar. Sistem belli bir e, ortalamanın sonunda e, sizin e, hesabınızda on gün boyunca ne kadar B N B tuttuysanız onun bir ortalamasını alacak ve size diyecek ki he, sen şu kadar B N B tutmuşsun, şu kadar Porto token alabilirsin. Ve siz o parayı oraya kilitleyeceksiniz. Ondan sonra kilitlenen para sizden alınacak. Onun karşılığında ederi kadar Porto token verilecek ve Porto token listelendiğinde satabileceksiniz Binance'da. Şimdi para aktarmaya gelelim. K Y C'mizi yaptık. Burada hangi ülkedeyseniz o ülkenin para birimini seçin. Ben T L üzerinden gösteriyorum. Para aktarma e, yöntemini seçin ve tıklayın. Kredi kartı, banka kartı üzerinden göstereceğim ben şimdi. Buradan B N B'yi bulalım.
B N B'yi tutladık. Örnek veriyorum. Biz beş bin liralık B N B alacağız. beş bin liraya sıfır nokta sekiz buçuk B N B alabiliyormuşuz. Devama tıklıyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi giriyoruz ve tekrar devama tıklıyoruz. Şu anda biz beş bin T L'lik B N B'yi aldık. Şurada görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sekiz B N B. Ama siz daha çok da yatırım yapabilirsiniz. Daha az da yapabilirsiniz. Size kalmış. Şu anda hesabımızda B N B var. beş bin T L tutar karşılığında sıfır nokta sekiz buçuk. Şimdi geliyoruz sol üstte menüde. Burada Launchpad var. Görmüş olduğunuz gibi. İster buradan girin. İsterseniz burada alsat kısmında fan token bölümü var. İsterseniz buradan girin. Fan token kısmına girelim. Lazio burada görmüş olduğunuz gibi. Burada da e, Porto. İşte Porto Event'ının on günlük hesaplama süresi. Tıklayalım şuraya, bir gidelim bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Lazio ile çok benzer. Porto bir dolardan piyasaya çıkacak. Hani yani bir dolar olarak satış piyası fiyatı belirlenmiş. Şu anda dört milyon işte Porto e, burada Launchpad'de sizlere sunulacak. Her kullanıcı görmüş olduğunuz gibi on bin dolarlık maksimum e, Porto alabiliyor. on günlük süre var. Eğer B N B'niz yoksa buraya tıklayıp B N B alabiliyorsunuz. Burada bütün periyotlar var. Mesela bakın burada ne demiş? yirmi, iki bin yirmi bir on birinci ayın on altısı. on birinci ayın on altısında saat dokuzda işte, e, katılım işte süreci şey oluyor. Hatta şurayı Türkçe yapayım, siz daha iyi anlayın. Abonelik süresi bitiyor. Ondan sonra saat on ikide hesaplama süresi başlıyor. Nedir bu hesaplama süresi? Siz bu zamana kadar ayın on altısına kadar hesabınızda B N B tutuyorsunuz ya. Ne kadar tutmuşsunuz? Ortalama size ne kadar B N B işte verebilecek sistem? O ortalamayı size çıkarıyor ve o zaman geldiğinde burada B N B satın al kısmı var ya. Burada B N B kilitle çıkıyor. O tutarı kilitliyorsunuz. Eğer ki sizinki ortalamanız bir B N B ise ya da sıfır nokta beş B N B ise, sistem size bunu verdiyse isterseniz on tane kitleyin, isterseniz yirmi tane kitleyin. Hesabınıza tutun. Size sadece sıfır nokta beş ya da bir B N B'lik Porto token verecek sistem. Yani, e, sizden o B N B'leri alacak. Yani ortalamanız olan B N B'yi alacak. Geri, onun tutarında size Porto token verecek listelemeden önce. Sonra son adıma gelelim. Nihai token dağıtımı. on üçlere görmüş olduğunuz gibi dağıtım başlıyor. Dağıtımdan sonra da muhtemelen saat on beş sularında listelenecek bu para. Listelendiği zaman, e, list-, yani sizin hesabınızdan B N B'ler çekilecek. Ortalamanız olan B N B, bütün B N B'leriniz değil. Size bunun karşısında Porto token verilecek ve Porto tokeni saat on beşte listelendiği zaman, ki bazen bu, e, aksayabiliyor, bir saat sonrasını atabiliyor ya da tam zamanlı listelenebiliyor. Listelendiği zaman Porto'nun sayfasında, işlem çiftli sayfasında satabileceksiniz. Tether üzerinden, B N B üzerinden, bu kadar basit ve kolay. Yani Porto'yu almak bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela, e, Porto ne olabilir? Bunun hakkında bir analiz yapalım isterseniz. CoinMarketCap'e girelim. Bir Lazio'ya bakalım. Lazio'ya girdik. Lazio ne yapmış?
Lazio piyasaya girdiğinde ben hatırlıyorum yüz dolara bir şöyle bir göz kırptı, ondan sonra altmışlara düştü, sonra yirmi altıdan, yirmi yediden, yirmi sekizden hatta otuz beş kırk dolarlardan işlem görmeye başladı. Ondan sonra bir düşüş yaşadı. Bu her tokende böyle olacak diye bir şey yok. E, Lazio daha da yukarılara gidebilirdi. Daha da düşebilirdi. Ama olay burada kazanmak. Kazanmak nasıl oluyor bu olay? Hemen buradan şey yapalım. Ya size analiz etmeye çalışayım, anlatmaya çalışayım. Ya bu tamamen birazcık şans, birazcık da e, kulübün popülaritesine bağlı. Yatırımına bağlı. Mesela o gün Lazio'nun e, düşmesinin sebebi, çakılmasının sebebi e, ilk listeleme olması. Hani ilk fan token'ı Binance'ın resmi olarak. Daha önce listelenenler başka bir borsadan e, Binance'a aktarılan, e, Binance'da listelenen paralardı. P S G'ler, Juventus'lar zirve yaptı. Atletico Madrid, ondan sonra Roma'da düşüş yaşadı. Hani bunları hatırlıyoruz. Ondan sonra Milan tokenler, Bar tokenler. Yani bunların hepsini hatırlıyoruz. Şimdi Porto'da ne olabilir? Size ne kazandıracak? Mesela bakın burada şu anda çıkış fiyatı bir dolar diyor. Yani siz buraya bir B N B stake edeceksiniz. Yani kitleyeceksiniz pardon. B N B'yi kilitledikten sonra size örnek veriyorum. Siz ee, nasıl desem bin dolarlık B N B'yi işte kilitlediniz buraya. Bu bin dolarlığın karşılığında size e, bin dolar tutarında Porto verildi. Bunun fiyatı nasıl belirlenecek? Burada bir dolar yazıyor ama sonra bunun B N B fiyatı da belirlenecek arkadaşlar. Aldınız Porto tokenlerinizi ve listelendiği anda sattınız. Yani bu genellikle e, ilk listelenme gününde eğer satarsanız e, çarpı on, çarpı yirmi, çarpı beş olabiliyor. Ama bazı tokenler direktman listeye girdiği anda dump yiyebiliyor ya da daha da yükseklere çıkabiliyor. Bu tamamen e, piyasanın vereceği reaksiyona bağlıdır. Ben burada size sadece nasıl bu parayı, e, nasıl B N B kitle, kitleyeceksiniz, nasıl e, Porto token alacaksınız ve satacaksınız bunu göstermeye çalışıyorum. Bunlar zaten yatırım tavsiyesi değil. Size nasıl, neyi nasıl yapacağınızı gösteriyorum. Porto Token Event'ı bu şekilde arkadaşlar. Güvenli bir şekilde Binance'a abone olun. B N B'nizi alın ve on gün boyunca, şu süre boyunca B N B'lerinizi hesabınızda tutun ve ortalamanız belirlensin. Ama görmüş olduğunuz gibi büyük yatırımcılar için söylüyorum bunu. Limit şu kadardır. on bin dolarlık Porto Token alabileceksiniz. Hani örnek veriyorum on bin dolarlık Porto Token'i aldınız. Size Porto Tokenler verildi. Porto bir girdi skalaya on dolardan, yirmi dolardan, elli dolardan, yüz dolardan işlem işte çifti satış işte dediğim işlem görmeye başladı yirmi dolardan düşün. Düşün yani sizin elinizdeki bir Porto Token yirmi dolar edecek. Ya eğer öyle girerse ya da otuz dolar edecek ya da on dolar edecek ya da kırk dolar edecek ya da dört dolar edecek. Mantık bu. Lazio'nun şemasını izlerseniz, yani analiz ederseniz anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, size Porto Event'ını, Launchpool olayını anlatmaya çalıştım.
Ee, umarım hepiniz çok güzel kazançlar elde edersiniz. Kripto para dünyası ile ilgili aklınızda soru işaretleri varsa kripto para nokta com'a girerek rahat bir şekilde, güzel bir şekilde makalelerimizi, videolarımızı izleyebilirsiniz. İndirim kodlarımızı buradan alabilirsiniz. Bizi Telegram'dan, Google My, e, Google My Business'tan, hatta Google News'ten ve e, YouTube'dan takip edebilirsiniz. Bu tarz anonsları, bu tarz bildirimleri daha erken almak için YouTube kanalımızdaki e, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize mutlu, sağlıklı bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Emre Ata.